sekizde Sağlık'ta şimdi yine iyi görünmek, hep genç görünmekle ilgili konulara geldik. Doktor Mehmet Reşat Arpacı bizlerle, medikal estetik hekimi. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederim. Bugün herkesin istediği bir şeyi konuşacağız. Tabii bunu nasıl yapacağımızı da size soracağız. Herkes yaşının en iyisi olmak istiyor. Yani birisi bize yaşımızı sorduğunda, söylediğimizde ah hiç tahmin edemedim ne kadar genç görünüyorsun dediğinde çok mutlu oluyoruz. İşte herkes bunu istiyor. Bazen diyorlar ki işte sen genetik şanslısın. Halbuki bilmiyorlar ki neler var bunun altında, neler yaparak kalıyoruz. Şimdi bunları ben size soracağım. Ee, hocam genç kalmak için neler yapabiliriz? Yani hep iyi görünmek için neler, hangi uygulamalar ön planda?
Evet, e, gelişen hem ilaç teknolojisi hem e, cihaz teknolojisi e, bizim elimize çok fazla enstrüman vermeye başladı. Biz artık e, ağırlıklı bayanlar olmakla birlikte, kadınlar olmakla beraber yavaş yavaş erkeklere de hitap etmeye başladık ve e, genç kalmak, geriye yaş almak, e, yaş alırken yaşlanmamak, e, belli etmemek e, için küçük rütüşler, küçük küçük e, uygulamalarla e, sağlamaya çalışıyoruz.
Şu an erkekler onlara yetişiyorlar. Belli etmemek ya da.
E, tabii ki burada bizim yıllardır e, kullandığımız en başta botoks ve dolgular var.
Değil mi? Botulinum toksin her zaman yukarıda, değil mi?
Evet, vazgeçilmeyiz.
O vazgeçilmezimiz olacak.
Çünkü inanılmaz güzel bir e, elimizdeki silah. Ve e, bu böyle tank, top, tüfek gibi değil, gayet güzel nokta atışlarla bazı noktalara küçük dokunuşlar doku, e, yaptığınız zaman hiçbir şekilde ne mimiğiniz kayboluyor, ne ifadeniz bozuluyor. Tamamen oradaki kırışıklıklar gevşemiş oluyor, oralar rahatlamış, böyle daha fresh, daha canlı bir cilde kavuşmuş oluyorsunuz.
Çok güzel söylediniz hocam.
Güzel sonuç veriyor.
Benim bir sonra soracağımı yanıtlamış oldunuz. Çünkü botulinum toksinden şu anlamda çok korkan da var. Ya işte kaşım kalkarsa, ne bileyim şöyle şaşkın bir ifadem olursa, malum kötü örnekleri de gördük. En kötü şey de budur zaten. Kötü örneği görünce hani ondan korkmak gibi. Ama bir doktor tarafından kararında doğru noktaya yapıldığında kişi de size gelip diyorsa ki hocam ben ifadem değişsin istemiyorum. Çok doğal olsun istiyorum ama şimdi durduğum halde de böyle burada çizgiler oldu. Gülmüyorum ama burada kaz ayaklarım var. Bunları ne yapabilirim dediğinde siz de zaten en doğalını yapıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Ee, Burada kişiye özel doz ayarlamaları yapmak lazım. Ee, O yüzden doktor çok önemli. Hangi kasa hangi dozda verdiğimiz zaman o kası biz tamamen durdururuz. Hangi e, dozda gevşetiriz sadece. Önemli olan bu. Tabii ki biz bazı kasların hemen hemen hiç çalışmamasını istiyoruz.
Bazılarının da sadece gevşemesini istiyoruz. Biraz daha az hareket etsinler. İşte bu ufak e, farklılıklar, farklı yere farklı dozlar uygulayarak, kişinin kas yapısını tanıyarak, anatomisini analiz ederek e, güzel sonuçlar elde ediyoruz. Böylece bizim yani tiyatrocu olan hastalarımız bile var.
Tabii.
Gidip e, oyunlarında o mimiklerini rahatlıkla kullanıyorlar. E, hiçbir şekilde o ifadeleri bozulmuyor. Önemli olan noktası bu. O doğallıktan vazgeçmemek gerekiyor.
Emin olun, etrafta böyle çok fazla yapılmış, çok gergin olanları gördüğünüzde de kişi kendi bunu istiyor da olabilir değil mi hocam? Yani herkesin isteğine göre bunun seviyesi var.
Bazı, tabii ki bazı hastalarımız onu istiyor. E, donuk bir e, cilt, çok gergin, onu istiyorlar.
Çok gergin olayım diyor mesela.
Ben genelde onu yapmayı tercih etmiyorum. E, hastalarımı ikna etmeye çalışıyorum bu konuda. Yani doğallığı, en azından ilk yaptıracakları mutlaka e, doğal e, değişimler şey yapması gerekiyor.
Değil mi? Doğal olmalı.
Yani e, bazen de yapılmış kötü uygulamalar oluyor. Başka e, kendisi hasta istememiş de olsa geliyorlar işte böyle çok ifadem kayboldu falan. Ne dedim, doktor size torpil yapmış, bol yapmış <laughs> her şeye. Yani e, her yere o kadar yüksek e, dozlarda yapmak gerekmiyor. Ama işte o işte kişinin beklentisiyle e, sizin yapacağınız doğallık şeyde bir denge kurmak, anlaşmak gerekiyor.
Doktoruyla anlaşması. Doğru ve kararında yapıldığında gerçekten sizi görenler, sende bir güzellik var diyor. Hani hiçbir şey anlamıyor, cildiniz parlıyor. Gerçekten cilde de iyi geliyor botulinum toksin. Bir diğeri tabii, bu güzel bir söz söylediniz az önce, elimizdeki enstrümanlar dediniz, çok hoşuma gitti bu. Bir diğeri de bunların bu, e, dolgu galiba değil mi?
Dolgu maddeleri.
Dolguları nerelerde kullanıyoruz, ne için kullanıyoruz?
Şimdi dolgu e, bizim çökülmüş, çökmüş olan cildimizdeki yerlerin altını biraz böyle desteklememizi sağlıyor. Bunda biz genellikle hyaluronik asit e, kullanıyoruz.
Zaten vücudumuzda olan bir şey yani.
Zaten vücudumuzda olan bir şey. Yan etkisi e, milyonda bir olan bir şey. Günde belki e, binlerce, milyonlarca bütün dünyada yapılıyor. F D A onayları falan her şeyin tamam olduğu ürünler kullanıyoruz zaten.
Doğru ürünle, doğru derinlikte, doğru noktaya yaptığınız zaman zaten yüzünün e, doğal hali şeklinde oluyor değil mi?
Kesinlikle. Evet, bu bizim e, istediğimiz yerleri daha belirgin hale getirmemizi sağlıyor. Yüzün şekillenmesini daha e, ortaya çıkartıyor. Özellikle son yıllarda e, jawline dediğimiz bu e, çene hattının belirginleştirilmesi, elmacık kemiklerinin belirginleştirilmesi, çene hattının düzeltilmesinde de çok e, bu dolgu maddelerinden güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Çene hattının belirginliği. Bir diğeri de zamanla işte az önce anlattığım şey, bir yüzde bir gevşeme oluyor, düşme oluyor, e, sıkılaşma, böyle bir e, toparlanma ihtiyacımız oluyor. Ona yönelik neler yapabiliyoruz?
Tabii yıllar geçtikçe cilt hem kolajen, elastin gibi maddelerini kaybediyor.
hem de yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru bir e, gevşeme oluyor.
Evet, hiç sevmediğimiz şey.
Evet ve biz bunları tekrardan yukarıya kaldırmaya çalışıyoruz. Bunda da şu an e, elimizdeki en etkili silahlardan birisi de altın iğne. Altın iğne, e, iğne deyince insanlar korkuyorlar biraz, böyle ürperiyorlar.
Evet, bir alt, ama altın deyince de bir iyi geliyor.
Altın da iyi geliyor.
<laughs>
E, güzel güzel sonuçları var. Bunlar altın kaplaması olan mikro iğneleri olan bir cihaz ve cilt altına radyo frekans veriyor, radyo dalgaları veriyor. Ve orada oluşturduğu o ısı etkisiyle e, bizim o kolajen ve elastin sentezimizi aktive etmeye çalışıyor ve orayı, orada bir e, gerginlik ortaya çıkıyor. Ve tekrardan şey, e, cildimizi bir e, plastik naylon poşet gibi falan düşünebilirsiniz. Nasıl ona bir ısı verirseniz hemen büzüşür. Aynı şekilde tabii ki bu işin kaba anlatımı ama cildimize biz çok mikro düzeyde tabii ki bunlar oluşuyor. E, radyo frekans verdiğimiz zaman ve bir de bunu çok ince iğnelerle derinin altına tam hedef dokumuza verdiğimiz zaman orada bir gerginlik ortaya çıkıyor. Ve e, cildi aksi, e, yer çekiminin aksi yönünde ilerletmiş oluyoruz. Yukarıya doğru çekmiş oluyoruz. Ve böylece o cildimizde oluşan o şey e, kötü görüntü, o sarkma görüntüsü ortadan kalkıyor. Ve bir de kan dolaşımı da arttığı için daha böyle fresh, daha bir pembemsi görüntü ortaya çıkmaya başlıyor.
Yani cilt kalitesini de arttırıyor o zaman.
Tabii ki cilt kalitesinde de çok ciddi anlamda fayda sağlıyor.
Mesela uğraştığımız şu genişlemiş gözenekler, sivilce izleri, hafif böyle renk eşitsizlikleri, parlamayan mat bir cilt, böyle elastikiyetini kaybetmiş, gevşemiş bir cilt. Yüzeyde böyle kırışık gibi bir o genişlemeden dolayı görüntü var. Bunların her birine bir e, iyi etkisi oluyor mu?
Tabii bu e, zaten cildi e, o aknelere bağlı, geçirilmiş o sivilcelere bağlı o düzensizlikler, e, dalgalı görüntüler, lekeler, e, onların e, tamamen normalleşmesini sağlıyor.
Dalgalı görüntü.
Oraları tamamen pürüz, daha pürüzsüz, daha e, dengeli, daha homojen, daha fresh bir hale getiriyor.
Tabii elastikiyet kaybı deyince yaş hani otuz otuz beş sonrası gibi hayal ediyorum şu an ama diğer taraftan sivilce izi falan da diyoruz. E, onlar gençken de olabiliyor.
Evet.
E, bu e, altın iğne uygulaması hangi yaş itibariyle kimlere çok uygundur diyebiliriz?
Yani e, zaten akneler genellikle o e, ergenlik döneminden sonra tamamlanıyor. Yani yirmili yaşlarda aktif e, akneler geçtikten sonra biz e, uygulamaya başlayabiliyoruz. Aktif akne döneminde de çeşitli tedavilerimiz var ama altın iğneyi biz artık aknesi tamamlanmış, orada iz, iz kalmış kişilere uyguluyoruz.
İzleri kalmış. Hı hı.
Çok güzel. Teknolojik uygulamaları seviyoruz. Çünkü doğal, kendinin cildin iyileşmesini sağlıyor. Az önce altın iğne dedik. İğne deyince bir acı dedik ama altın deyince iyi hissettik. Muhtemelen uygulamada anestezi sürülerek yapıldığı için acı çekerek yapılmıyordur.
Lokal olarak krem yapıyoruz. Tabii tabii krem, sadece kremle yaptığımız bir anestezi yeterli oluyor. Yani hiçbir hastada böyle bir e, canım çok yandı, dayanılmayacak bir şey demiyor. Zaten uygulama yarım saat civarında sürüyor. Çok uzun bir uygulama da değil. Birkaç seans halinde yapmak gerekiyor. Kişinin ihtiyacına göre dört beş seansa çıkabiliyor.
Ayda bir midir bu?
Evet, ayda bir e, uygulama yapılıyor. dört beş seans e, yapıldıktan sonra özellikle elastikiyet kaybı veya işte cilt gençleştirme için yaptıklarımızda iki yıl kadar etkisi devam ediyor.
Harika. Hocam genç görünmeye, iyi görünmeye yönelik konular bitmez. Konuştukça yeni konular sorasım geliyor size. Sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk. Her zaman bekleriz. Doktor Mehmet Reşat Arpacı bizlerleydi. Genç görünmek, iyi görünmek için yapılan uygulamalardan bahsetti. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.